Merhaba, ben Deniz Portföy Araştırma Bölüm Müdürü Onur Baysal. Deniz Portföy olarak piyasalardaki güncel gelişmeleri ve öngörülerimizi podcast yayınımızda sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yurt dışı piyasalarda olumlu sonuçlanan A B D-Çin tarife görüşmeleri sonrası rahatlayan piyasalar, A B D'de yaşanan tarihin en uzun süreli federal hükümet kapanması nedeniyle dalgalı bir seyir izledi. Enflasyon dahil bazı verilerin açıklanamaması F E D faiz indirimi beklentilerini azaltırken, yapay zeka ve teknoloji hisselerinde yaşanan agresif hareketler de dikkat çekti. A B D, Rusya ve Ukrayna arasında barış görüşmeleri devam ederken henüz kesin bir anlaşma sağlanamadı. Ons altın ve gümüş kar satışları sonrası yeniden yönünü yukarı çevirirken Brent petrolde yatay negatif seyir sürdü. Dolar endeksi yüz seviyesine doğru yükselişini sürdürürken Euro dolar paritesi ise bir virgül on beş civarında destek buldu. Geçtiğimiz ay açıklanan önemli küresel ekonomik verilere bakarsak, A B D'de Ekim ayı TÜFE yayınlanmazken Eylül ayı üretici fiyatları aylık bazda yüzde sıfır virgül üç ile beklentilere paralel geldi. Yayınlanan F E D tutanakları faiz indirimi konusunda üyeler arasındaki görüş ayrılığının sürdüğünü gösterdi. Piyasa fiyatlamalarına göre Fed'in Aralık'ta yüzde seksen yedi olasılıkla faiz indireceği öngörülüyor. Euro bölgesi ekonomisi öncü verilere göre üçüncü çeyrekte yıllık yüzde bir virgül dört büyüyerek beklentileri aştı. Euro bölgesi enflasyonu Ekim'de aylık yüzde sıfır virgül iki ile beklentiler dahilinde geldi. İngiltere'de Ekim ayı enflasyonu yıllık bazda yüzde üç virgül altı ile beklentileri aşsa da Merkez Bankası politika faizini yüzde dört seviyesinde bıraktı. Çin'de Ekim ayı TÜFE yüzde sıfır virgül iki ile beklentileri aşarken üfe ise yüzde iki virgül bir geriledi. Çin Merkez Bankası da gösterge kredi faiz oranlarında bir değişikliğe gitmedi. Japon ekonomisi öncü verilere göre üçüncü çeyrekte yıllık yüzde bir virgül sekiz küçüldü. Beklenti ekonominin yüzde iki virgül beş daralacağı yönündeydi. Yurt içinde ise tüketici fiyatları Ekim'de aylık yüzde iki virgül elli beş artarken yıllık enflasyon yüzde otuz iki virgül seksen yediye indi. Beklenti enflasyonun aylık yüzde iki virgül yedi artması yönündeydi. Eylül'de yüzde iki virgül yetmiş bir olan mevsim etkisinden arındırılmış TÜFE ise yüzde iki virgül sıfır yedi olarak açıklandı. Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunda yıl sonu TÜFE beklentisini yüzde yirmi beş yüzde yirmi dokuz aralığından yüzde otuz bir yüzde otuz üç aralığına yükseltti. Böylece iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini önceki tahmine göre beş puan artışla yüzde otuz iki oldu. Banka, üçüncü çeyrekte talep koşullarının dezenflasyonist düzeyde olduğunu fakat gıda fiyatları kaynaklı etkilerin sürdüğünü söyledi. Dış ticaret açığı Ekim'de yıllık bazda yüzde yirmi sekiz artarak yedi virgül yedi milyar dolara çıkarken, Ocak-Ekim döneminde açık yıllık bazda yüzde on üç artışla yetmiş dört virgül yedi milyar dolara yükseldi.
Cari işlemler hesabı Eylül'de beklentilere paralel olarak bir virgül bir milyar dolar fazla verirken, cari dengede üst üste üçüncü ayda da fazla verilmiş oldu. Böylece Ocak-Eylül döneminde toplam açık on dört virgül dokuz milyar dolara geriledi. Hazine nakit dengesi Ekim ayında yüz doksan beş virgül dokuz milyar lira açık verirken, Ocak-Ekim döneminde toplam açık yıllık bazda yüzde sekiz artışla bir virgül sekiz trilyon liraya yükseldi. Merkezi yönetim bütçesi Ekim ayında iki yüz yirmi üç virgül iki milyar lira açık verdi. Böylece Ocak-Ekim döneminde toplam açık bir virgül dört trilyon liraya yükseldi. Sanayi üretimi Eylül'de aylık bazda yüzde iki virgül iki gerilerken yıllık bazda yüzde iki virgül dokuz artış kaydetti. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı Ekim'de aylık sıfır virgül bir puan azalarak yüzde sekiz virgül beşe indi. Yabancı yatırımcılar Ekim'de Borsa İstanbul'da net kırk iki virgül bir milyon dolarlık satış gerçekleştirse de yılbaşından beri nette üç milyar dolar ile alış tarafında kalmaya devam ettiler. BIST yüz endeksi enflasyon raporu sonrası gelen satışlarla on bin dört yüz seviyesinin altına sarksa da ayın ikinci yarısında yönünü yeniden yukarı çevirdi. on bir bin yüz seviyesi orta vade için kritik direnç konumunu sürdürmekte. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Piyasa Gündemi serimize abone olarak Deniz Portföy'ü takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize mutlu yıllar dileriz.